Arkadaşlar, ay dur çok bağırmayayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kankalarıma şaka yapacağız. Kankalarıma hatta. İkisi burada uyuyor. Sessiz olun. Bu, bu Zelal. Bu, bu da şey. Kaan. Neyse. Kerem pardon. Şimdi kankam bana şaka yapmıştı kışkırtma. O videoyu izleyelim.
Yok. Neden sen çekiyorsun da kameraman çekmiyor diyeceksiniz.
Tamam. Hadi gelin o zaman uyandıralım.
Arkadaşlar çünkü
Kamerayı şöyle kuralım buraya. Sanki çekmiyormuş gibi. Kamerayı şuraya koyayım. Veya gelin siz. Gelin gelin gelin. Bu kostümü giydireceğim. Kamerayı buraya kuralım. Şöyle çekiyor değil mi? Çekiyor tamam. Zelal. Efendim. Sana gözlerini kapat kapadım. Aç. Ay kız bu ne? Ay bu ne kız? <laughs> Ya of ya. Uykumdan ettin zaten. Boş yere uyandırıyorsun insanı. Arkadaşlar kızdı. Hmm, bu kimin tableti? Zelal'in tableti. Buna, buna kırılmaz cam ek, ekleyeceğim şimdi. Veya slime ekleyebilirim. Ama buna en sonunda yapacağım arkadaşlar. Ay kızlar merhaba ya. Kızlar merhaba. Ne yapıyorsunuz? Ee, nım nım nım. Yemiyoruz ki. Neyse. Hadi size şey yapayım. Şey. Şey işte. Ne? Şey. Ay Allah ye. Kız yesene. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Ha, elimde kamera var da şimdi alıştırma yapıyorum. Ha tamam. Siz burada oturun konuşun. Arkadaşlar şimdi onlara bir tane şaka yapacağım. Şu bandanamı çıkartayım. Ay. Şöyle. Şimdi kamerayı. Aa, evet işte. Ay bismillah. Ay. Ee, ya. Ya. Nasılım? Çok iyisin. Bir şey çıkartayım mı? Güzel güzel. Ay. Şimdi mükemmel bir şey yapacağım. Kıyafet bana yakışmıyor ya. Şimdi mükemmel bir kışkırtma yapacağım. Sanki taşınıyormuşum gibi. Kışkırtma yapacağım. Hadi başlayalım. Ya of ya yeter ya, ben bu evden taşınıyorum. Neden? Neden kanka? Ee, artık valizimi topluyorum, gidiyorum ben bu evden. Gidiyorum. Gidiyorum ben bu evden, yeter, bıktım sizden. Gitme. Niye, niye vuruyorsun bana?
Парни, я на могила, бродя.
Arkadaşlar. Ben galiba bu evden gerçekten taşınacağım. Başka bir eve gideceğim ben, başka bir eve taşınacağım. Bunlara ben şaka yapıyordum ama o, o biz, onlar bana vurdu. Zelal normalde benim kankam beni koruması gerekiyor. Ama korumuyor arkadaşlar. Şimdi ben gerçekten buradan taşınacağım. Arkadaşlar bunların ikisi kardeş var, onu söyleyeyim. Tamam. Bu ablası, bu abisi. Evet arkadaşlar, son şakamız. Ben uyuyacağım ben de. Evet arkadaşlar, son şakamız. Slime'ı aldım. Saçımı ben yapıştırmayacağım. Burayı iyice slime slime yapacağım. Tamam, şimdi slime yerine koyalım. Aa, tablete slime yapıştı. Ay. Şimdi kapıyı kilitleyelim. Çık çık. Ne? Ne? Tabletime slime yapışmış.
Парни, я на могиле.
Ay çıkıyormuş tamam ya. Uf, uf, etti. Ne? Ne?
Herkes uyuyor. Ben ne yapacağım şimdi? Bak kışkırtma yapıyordum doğru. Şimdi onu onun üstlerine dökeceğim. Bu sefer de bari Zelal'e değil ama. Fış, fış, fış. Ya üstüme niye döküyorsun? Ha? Ablaya vurdun mu sen şimdi? Yeter lan, üstüme niye döküyorsun? Ben bu evden gerçekten gidiyorum. Size kışkırtma yapıyordum ama siz benim değerimi bile bilmiyormuşsunuz. Ben gidiyorum bu evden. Bitti.